Merhaba, bugün sizlere Turkcell'den ücretsiz olarak internete girmeyi göstereceğim. İlk telefonun ayarlar kısmına giriyoruz. Kablosuz ve ağlardan diğer kısmına basıyoruz. Ardından mobil ağlara giriyoruz. Ve erişim noktası adları kısmına tıklıyoruz. Burada ilk APN oluşturmamız gerekiyor. APN oluşturmak için artı kısmına basacağız. Ben de hazır olduğu için onun ayarlarını göstereyim. Buraya böyle şekilde ayar kısmı gelecek size. Ad kısmına Troid yazabilirsiniz ya da farklı bir şey. APN kısmına WAP yazıyoruz. Bu aynen olduğu gibi olmak zorunda diğer ayarlar. WAP yazıyoruz. Proxy kısmına 212.252.234.168 yazıyoruz. Bunu aynen olduğu gibi yazın. Ardından bağlantı noktası 80 80 yapıyoruz. Buradaki ayarlar olduğu gibi kalsın. Bunları değiştirmeyin. Kimlik doğrulama türü PEP veya CEP işaretliyoruz. Ardından APN türünü default yazıyoruz. Ya da default'u işaretliyoruz. Buradaki ayarlar bu kadar. Ardından kaydede basıyoruz. Ve oluşturduğumuz APN'yi seçiyoruz. Bunu yaptıktan sonra size vereceğim troidvpn programını başlatıyoruz. Ve mobil verimizi açıyoruz. Mobil veriyi açtık. Program da açıldı. Program açınca size rastgele bir kullanıcı adı ve şifre verecek. Bunları hiç ellemeyin. Altından server seçme yeri var. Burada istediğiniz bir server seçebilirsiniz ama premiumları seçemezsiniz. Ben Free Giant 2'yi seçiyorum. Daha sorunsuz. Onu da siz seçebilirsiniz. Ardından alttaki ayarları ilk boşluğu 443 yapıyoruz. Diğerinde 0 yazıyoruz. Bu kadar ve altındaki protokol seçme yerinde TCP yazıyoruz. İşaretliyoruz. Tamam. Ardından alttan Advanced'e tıklıyoruz. Burada özel ayarları var. Use DNS kısmını 8.8.8.8, yani 4 tane 8 olacak. Burada gördüğünüz gibi. Ardından Use Proxy for TCP Connection'ı tik işaretliyoruz. Yanında tik olması gerekiyor. Proxy host kısmını 212.252.234.168 yazıyoruz. Proxy port'a 8080.
Alttaki header kısmına da host 2 nokta boşluk, arada boşluk olsun. Sporda bugün .tv yazıyoruz ve slash koyuyoruz sonuna. Bu ayarları aynen yaptıktan sonra save kısmına basıyoruz. Tamam, bu kadar. Şimdi ardından hemen connect'e basalım. Da bağlanacak şimdi server'a. Bu 5-6 saniye alıyor bağlanmasını. Bu arada internet paketiniz olmasa da bunu kullanabilirsiniz. İnternet paketiniz olsa da kullanabilirsiniz. İnternet paketinizden gitmez. Ve bağlandı server'a. Sayaç var. Kaç süre bağlandığımız. Evet, şu an bağlandı. Hemen deneyelim. Play Store'a girelim mesela. Play Store'dan bir oyun indirelim mobil verimizle. Mesela Subway Surfers. Bunu yükleyelim. İnternet hızını hem ölçmüş oluruz hem de internet paketimizden gitmediğini görmüş oluruz. İnternet hızı yaklaşık 3 megabit per second. Yani hızlı saniyede 1 megabyte kadar indirebiliyor. 36 megabaytlık Subway Surfers indiriyoruz. Burada işte sorunsuz görebilirsiniz. Evet. Şurada anahtar işareti olmasına dikkat edin. Anahtar işareti bağlanmış olduğunu gösteriyor. 40 saniye içinde, evet, yaklaşık 20 MB, 25 MB indirme yaptı. Daha beklemeyelim. Normalde mobil verimizden bu kadar indirme yaptığımızda en az 30 MB civarı gider. Hemen bağlantıyı kapayalım. Bakalım ne kadar internet paketimiz gitmiş. Evet. Normalde 30 MB gitmesi gerekirken 36 kilobayt gitmiş. Yani o da bağlantıyı açıp kapama bedeli kadar çok az gitmiş. Film izleseniz dahi bu kadar gidecek. Yani internet paketiniz bitse de kullanabileceksiniz. Yani çok iyi bir uygulama. Apkmakinesi.com'dan indirebilirsiniz bu uygulamayı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.